Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bugün burası ay P K X D çekiyoruz. elli bir like. Arkadaşlar roket ev var. İlk önce hızlıca buna bir bakalım. Sonra da hızlıca parkuru yapalım. Bu arada arkadaşlar bu ismi ve şifremi yazın. Öylece oynayabiliriz. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim. Neyse kötüymüş zaten ki. Ortaya gidelim. Arkadaşlar hızlı yapalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hangi parkura girsek? Buna girmeyeceğim. Buna gireyim. Bir diğer parkuru değilse aynen. Giriyoruz. Arkadaşlar üstteki sayının bitmesi lazım. on dört, on üç, altı saniye. üç, iki, bir, sıfır. Başla. Arkadaşlar hızlıca başlayalım. Ya vurduk. Buradan gidelim. Geçtik arkadaşlar. O Rabilen geldi galiba. Şu üstteki bu arada saniye biterse e, kaybedersiniz. Bu değil mi? Bu değil. Bulduk doğrusunu. Atla. Zıplıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu değil. Bu değil. Hı. Arkadaşlar parkuru bitirdik. Şampiyonlar.
Arkadaşlar bir dans edelim. Edelim. Ödül gelmiş bana. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kapışalım. Yani kapışmayacağız çünkü bu iyi. Kardan bizi izliyor çünkü. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ha. Neyse arkadaşlar. Ha. Birisi oyuna girdi. Arkadaşlar geçelim bunu. Geçtik. Arkadaşlar başlıyor. Bakalım. Bu iyi bir. Bu arada arkadaşlar biz iyi takımdayız. Arkadaşlar hızlıca geçelim. Aa, yanlış. Yes. Aa, hile. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar dans edelim. Arkadaşlar paramız az kaldı. Hala bu kötü takım duruyor. Oo, ortaya da koymuşlar. Arkadaşlar şu anda yetmiş yetmiş sıfır üç param var.
Arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Sizden çok ama çok haber daha bekleyeceğiz. Ve videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.